Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir Super Bear Adventure videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün Astral Tapınağı normal bir şekilde tamamlamış olacağız. Çünkü bizler Astral Tapınak tamamlanmış gibi sayılmıyor. Şöyle eşyalarını gösterelim. Zaten biz ha mesela küpe.
Bizde yok yani bunlar.
Aynen. Normalde olması lazımdı. Bir dakika, biz tacı çıkartmış olduk. Şunu yapıp küçük ayı takalım. Bizim normal bir kıyafetimiz kayıtlı değilmiş ya. Tamam. Şimdi Astral Tapınağa gitmek için hazırız. Şöyle yola çıktık. Pardon.
E, kutuba gidiyoruz şu anda.
Şey kafam karıştı. Köstebek madenleriyle karıştı. Gidelim. Öncelikle tabii ki şifreyi çözmemiz lazım.
Keşke şey çıkarsaydık gökkuşağı ağzını.
Niye?
Biraz şey oluyor, rahatsız ediyor.
Yok, etmiyor. Bence etmiyor. Şimdi arabamıza binip yolun, yola koyalım.
Ne, belki istemeden altın bile yapmış olabiliriz.
Yani biraz düşük de olsa belki olur. Şöyle. Hop. Geldik. Hızlıca şöyle
Yanlış yaptım oraya.
hızlıca çıkmamız lazım diyecektim. Çıkıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Astral Tapınağın tepesi de açılıyor. Şimdi de oraya gideceğiz. Şöyle. Animasyon biterse.
Hazırım.
Heh. Hızlıca ilerleyelim. As- amacım Astral Tapınak'taki zaten her şeyi almak olacak tabii ki de.
Bir sefer yine hata olmaz.
Umarım. Ve düşüyoruz. Hadi bakalım. Umarım uygun bir sürede yapabiliriz. Yani ben böyle e, astral tapınağı hiç böyle elmas yapmaya, altın yapmaya falan çabalamamıştım.
Çünkü zor.
Şöyle ilerleyelim. Hadi bakalım. Bu arada biz buradaki bütün rozetleri almışız aynen. Dört tane kıyafet kutusu kalmış sadece. O yüzden oraya gerek yok.
Bu sefer hepsini alacağız.
Hepsini tamamlamış o tamamlamış olacağız diyelim.
Sorun çıkmazsa.
Olmadı ya.
Olmadı bro.
Kötü oldu bu. Oradan nasıl atlıyorlar ya? Bir türlü çözemedim ben onu. Şöyle.
Tamam, bir dakika bir saniyede işte
İlk taraf bitiyor şu anda.
güzel bir ilerleme yaptık. Bu, bu arada benim ilk kez böyle bir altın veya elmas yapma deneme şeyim. Kafam karıştı, yanlış yere gidiyordum. Ve uçtuk. Hadi.
Trambolinden zıpladık.
Aa, burada bu vardı.
Unuttun mu?
Yerini unuttum ya. Ben şey sandım. Ee, basmalı trambolin sandım. Bu A B yapmalı.
Ha.
Heh, bu sandım ben. Şöyle
Çok iyi geldik oradan.
güzel bir şekilde geçtik açıkçası. Hop. Hop ya. Zıplama. Umarım doğru yer... Ne zaman doğru yere atlayabilirim ki yanlışlıkla?
Yanlış yer.
İşte.
Buradan sanki A B, A B ile biraz ilerleyebilirdin.
Aynen o mu vardı diye bir düşündüm de. Ama bari oraya bir tutunsaydın değil mi?
Gene olmadı.
Evet, muhtemelen altında yok, elmas da yok da. Hızlı bir deneme çabası olur.
Elmas kesin olmaz. Gene olmadı.
Yok ya, bunun atlayacağı yok. Biz en iyisi normal yolla gidelim. Diyorum da şimdi hızlı git da gitmek istiyorum. Tutar mısın artık şu şeyleri, bandajları? Hop. Hop.
Oradan atlarız herhalde artık.
Az önce de atlarmışız bu arada. Tamam, burayı tamamladık. üç dakikada tamamlamış, hatta gemiye gelmiş olduk.
Sadece son bir yer kaldı.
Nereye kaldı? Kalmadı ki.
Bura bura.
Ha, yani bu gemili kısım kaldı, evet. Ve şunu kafasına atlar mıyım?
Çok güzel oldu bu.
Bu arada biz buradaki paraları almıştık. Hiç yapmadı mı saydı? Anlayamadım. Neyse. Şimdi butonlara basıp yolumuza devam edeceğiz. Ee, şöyle ilerleyelim. Bir dakika, burada değildi. Şu ileride. Şimdi muhtemelen bir dört dakika gibi
İlk yer bitecek.
ilerlemiş oluruz. Bu arada bir dakika. Oyunda durdurup bakılmıyormuş. Tamam. En son göreceğiz. Yani illaki.
Bitirdiğimizde.
Ama biz şimdi kutuları da alacağız ya. O da var. Kutuları almayıp direkt de bitirebiliriz ki. Ay. Ya bunu o zaman altın yapma çabası diye görmeyelim. Şimdi bizim kutuları almamız da lazım. Kutuları alınmadı saydığı için önceden. Şöyle etrafı biraz aydınlatacak şekilde bıraktım. Hızlıca.
İlerleyelim.
Buradan da geldik.
Burada şurada bir platform varmış.
Burada başka şurada yakınımızda bir platform var.
Hop. Küçük bir platformmuş bu arada. Düşebilirdik.
İlk kristali aktifleştiriyoruz. dört yirmi dört otuzda.
Şöyle e, atlayalım diyeceğim. Atlayamıyorum. Gemi nerede? Gemi altımızdaymış. Bu arada aktifleştirdim değil mi?
Umarım.
Aktifleştirdim. Dua edelim bari. Umarım aktif.
Ama gördüm kadarıyla aktifleştirdin. Ne ara yetmiş yedi para topladık biz?
Ha, aktifleştirmişim. Şurayı. Geminin hiç dönesi yok gibi ya.
Yavaş dönüyor.
Hayır, duvarın dibine kadar geldim yani sırf bir dönüş için. Şöyle hop aydınlandı
Buradan da öbürünü aktifleştirdik.
ve gidelim artık. Parkura gidelim. Şöyle geldim. Uygun bir şekilde ilerlerse güzel olur ya. Yani hızlı. Uygun dediğim de o.
beş kırk beşte falan ikinci yere geliyoruz.
E, yukarı nasıl çıkacağım? Buradan nasıl çıkılıyordu?
Oradan tutunca.
Tutulmuyormuş. Keşke hiç düşünmeseydim.
İkinciyi de aktifleştirdik.
Burada bir mola gibi olsun. Tamam, şimdi tekrardan başlayalım. Bunu aktifleştirmiştik. Ve gemimize atlayalım.
Kafamızı vurduk.
Bir şey olmaz. Ben zaten süresini de öğrenmiş gibi olacağım.
altı on dört.
altı dakika mıydı acaba ya? Ben altı dakika diye hatırlıyorum da o yüzden. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Tabii gemi hızlanırsa hızlıca ilerleyebiliriz belki.
Hızlanamıyor ki. Hızlanıyor mu?
Yok, hızlanmıyor işte. Bizim gemi ekstra yavaş. Onun özelliği o. Zaten özel bir gemi bizim gemimiz. Yavaş olma konusunda uzmandır. Ya hayır.
Üçüncüyü de aktifleştirdik.
Bekle, buradan şöyle gideceğim. Ne kadar hızlı o kadar iyi.
Son bir tane kaldı aktifleştirmemiz gereken. Bundan sonra artık sandıkları açacağız.
Aa, o da tepede. Tepede de vardı değil mi? Dur yanlış yaptım.
Buradan geçer misin? Ya hayır, şurada niye görünmez olur duvar olur ya? Baksana. Geçilmiyor. Süre, zam, süre ve zaman kaybı. Şimdi nasıl yukarı çıkacaktık? Ha şuradan. Bayağıdır da astral tapınağa gelmiyorum ha. E, geliyorum da böyle tamamlama ama amaçlı hiç gelmedim. Sadece bir bakma amaçlı. Ne bileyim bir şey olmuş mu amaçlı falan. Ay. Evet, buradan sonrasını hiç hatırlamıyorum. Nasıl geçeceğiz?
Ah.
Şöyle bir bakalım. Şöyle. Ama yani heh, buradan herhalde. Şu an önüme gelen her şeyi deniyorum ha. Tamam, bulduk. Hop ve son şeyimizi de aktifleştirdik. Sonunda buradaki şeyleri bizim ana hesaba alıyoruz ya. YouTube hesabına. Evet. Kum fırtınası maskesi sevdiğim şeylerdendir. Bu hangisiydi? Pancho. Bu da zaten.
Pancho.
Bunun üstü şu kolu da hızlıca bir çekelim. Ve çıkışımız da açılsın. Şuradan bunu da açalım. Pelerin hasarlı.
Son olarak küpe kaldı.
Burada da küpe vardı aynen. Ve küpe. Açıkçası buradan en iyileri muhtemelen panço kıyafetleri. Ya benim adıma panço kıyafetleri falan. Hasarlı pelerin hatırladığım kadarıyla şey yapmıyordu çünkü. Böyle sallanmıyordu. Ne bileyim böyle rüzgarda dalgalanır ya, dalgalanmıyordu. Öyle hatırlıyorum. O yüzden. Ve burayı da açmıştık.
Ve çıkışa da geldik.
Süresini yeni öğrenmiş olacağız. Tabii çabalayıp belki Astral Tapınağı da bir ara altın yapabiliriz ve dört dakika.
Oo.
Çok şeymiş ya. üç dakika otuz saniye bu arada. Altının zor olduğunu oyunun yapımcıları bile farkına bakın. Burada belirtmek istemişler zaten. üç dakika otuz saniye elmas, dört dakika altın. Biz hiçbir şey yapamamışız. Kutu açmasaydık belki olurmuş.
Bari sadece sekiz dakikalık şey olabilir.
O da bronz yani. Neyse gidelim.
Nereden çıkacağız şimdi?
Şeyden. Şöldeki şurası böyle oluyor. Ya bura böyle oluyor da sonrasında mesela çık gir yapsan kapanıyor. Ay. Bizi uzağa attı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Astral Tapınağı da bu şekilde tamamlamış ve eşyalarını da almış olduk. Buradan tekrar gitmeye çalışırsak süre nasıl oluyordu onu unuttum bak.
Aa.
He, süremiz tekrardan burada böyle oluyor. Ee, ben bu parayı sürekli sürekli alsam ne olur?
<laughs> Sınırsız para.
Bir parayla. <laughs> Bir para topluyoruz. Garip ya. Burada seviyeyi yeniden başla yapsam falan zaten gidecek. Hızlıca Ayı köyüne geri dön diyelim. Ve benim kendi kıyafetimi de hatta hazır gelmişken göstermiş olurum.
Bunu kaydedelim. Sonra Pancho bir ninja gibi bir şey yapalım.
Şöyle buradaki bazı kıyafetlerimizin neden kayıtlı olduğunu ben de bilmiyorum. Mesela şu eski olduğu için silelim. Şunları da silelim. Şöyle hızlıca benim kendi kıyafetimi de yapayım. Açıkçası ben seviyorum.
Şöyle. Ee, burada Violet de mi vardı? Ya bir pet vardı burada. Hayalet izi. Toz. Kuru çalılar. Minik ayı. Ve leopar ayısı. Bizde olmayan şeylerden oluşuyor bu. Hatta şu da vardı galiba.
Görünmez şika.
Bu değişiyor.
Görünmez şika.
Yok, görünmez çıka değil. Bir de bu. Bunu da kaydedeyim, ne olur ne olmaz. Belki ileride lazım olur. Bir şey olur. Aa, dönüşebildik. Altın ayıyız ama. Fark o. Bu da bizim farklı halimiz, farklı versiyonumuz gibi oldu. Neyse. E, biz normal kıyafetimize şimdilik geri dönelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Astral Tapınağı da bu şekilde tamamlamış olduk. E, önceden alamadığımız eşyaları tekrardan aldık ve oyunu yenmiş, oyunu yendik diyorum. Çünkü oyun bizim eşyalarımızı almıştı. Yani tamamlamıştık, sırf böyle kutuları açamadan gelen bir reklam yüzünden o ödülleri alamamıştık ve oyunda bu şekilde yenmiş olduk. E, bir sonraki Super Bear Adventure videomuzda görüşmek üzere.
Ve bir sonraki Super Bear Adventure videomuzda bye bye.